Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz motifli çocuk çantasının yapılışını anlatıyor olacağım. Ben sırt çantası olarak hazırladım. Siz dilerseniz daha uzun bir askı örerek e, yandan takmalı olarak da bir çanta tabii ki de örebilirsiniz. Şöyle ben kalın ip, kalın tığ kullandığım için çok kısa bir sürede örüp hazırlamış oldum. En son kapak kısmına bir tane mıknatısı çıt çıt yerleştirip bu şekilde kullanışlı olacaktır. Ya da bir düğme dikebilirsiniz buraya, daha kullanışlı olacaktır bu şekilde. Şöyle baktığımızda ilk olarak motiflerimizi örmek ile başlıyoruz. Önü için dört adet, arkası için dört adet, toplamda sekiz tane motifimizi hazırlıyoruz. Daha sonrasında birleştiriyoruz. Daha sonrasında yan kenar bölümünü örüyoruz. Ben bu şekilde kapak bölümü hazırladım ve en son askılarımızı da örerek çantamızı tamamlamış olduk. Dilerseniz kendiniz için de örebilirsiniz tabii ki de. Motifli sırt çantası çok istendiği için çocuk için ben de bu şekilde bir hazırlamak istedim. Şöyle kullanmış olduğum ipten bahsetmek istiyorum. İpimin markası Balyarn. İpim iki yüz elli gram elli metre. Bakın kalın yapıda, bayağı bir kalın yapıda ip kullandım. Turuncu ipimden bu şekilde bir yumak ipim vardı. Tamamını kullandım. Mavi ipimden ipim artmış oldu. Mor ipimden de yine ipim artmış oldu. Zaten çok az mor ip kullandım. Eğer benimle aynı ipi kullanacaksanız açıklamalar kısmına kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde kalın yapıda ipler kullanacağım. üç tane renk tercih ettim. Siz dilediğiniz ipi, rengi tercih tabii ki de edebilirsiniz. Ben elimde olan ipleri değerlendireceğim. Şimdi ipim iki yüz elli gram elli beş metre. Bakın bu şekilde kalın yapıda bir ip. Ve ipime uygun olarak da altı numaralı tığımı kullanacağım. İlk olarak burada motiflerimizi örmek ile başlıyoruz. Şimdi ben kare bir motif anlatacağım. Şöyle ördüğüm motifi göstermek istiyorum. İki sıradan oluşan kare bir motif örüyorum. Eğer ince yapıda bir ip kullanacaksanız burada motif sıra sayınızı daha büyük bir çanta örmek istiyorsanız daha fazla örmeniz gerekiyor. Kalın yapıda bir ip kullandığım için iki sıra benim için yeterli. Zaten çocuk çantası örüyorum. Şimdi iplerimi kenara aldım. Şöyle renklerimi ben kombin yapmak istedim. Bakın turuncuyla koyacağım. Şuraya bir tane motifimi birlikte öreceğiz. Ortasını turuncu yapacağım. Dışını mor yapacağım. Şöyle motiflerimi kenara alıyorum. İlk olarak ipimi parmağıma doluyorum. Daha sonrasında sihirli halka yapıyorum. Tığımı aradan yerleştiriyorum ve burada toplam olarak iki tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum, ipimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Tekrar tığımı ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum, ipimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm.
Daha sonrasında araya bir tane zincirimi çektim. Tığımın ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanımı da ördüm. Tekrar tığım üstüne ipimi dolayıp üçüncü ikili trabzanımı ördüm. Araya bir tane zincirimi çekiyorum. Daha sonrasında tığım üstüne ipimi dolayıp tekrar batıyorum ve üç tane sıralı bir şekilde sihirli halkanın içerisine ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. üç tane ikili trabzandan sonra artık son grubumu örmeden şöyle ortasını biraz kapattım motifimin. Bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Tekrar batıyorum ve tekrardan üç tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Daha sonrasında yine araya bir tane zincirimi çektim. Orta kısmını bu sefer iyice kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Zincirimizi çektikten sonra başta çekmiş olduğumuz iki tane zincirimiz vardı. Bunun tam tepe noktasına batıyorum ve ipimi bu şekilde kaydırarak bir tane de zincirimi çekerek orta kısmını tamamlamış oldum. Şöyle kısa kalan ipimi de şöyle içeriye doğru çekiyorum. Şimdi ikinci rengimi elime aldım. Parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi bir tane zincir çektiğimiz şu boşluklara batıyorum ve bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine ikinci ikili trabzanım. Tekrar aynı boşluğa batıyorum ve üçüncü ikili trabzanımı ördüm bu şekilde. Şimdi araya bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine tekrardan batıyorum. Tekrardan bir tane ikili trabzan, tekrar batıyorum ikinci ikili trabzanım, tekrar batıyorum üçüncü ikili trabzanımı ördüm. Bakın bu şekilde bir tane zincir çektiğimiz boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan, bir tane zincir, üç tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi araya zincir çekmeden tığım üstü ipimi doladım. Sıra gelen zincir boşluğunun içerisine bir tane ikili trabzan, tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım, tekrar batıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı ördüm. Üç tane ikili trabzandan sonra bir tane zincir, tekrar tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzanımı örüyorum ve köşemi tamamlamış oluyorum. Tekrar tığım üstü ipimi dolayıp sıra gelen köşe boşluğunun içerisine batıyorum. Buraya da üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonrasında bir tane zincirimi çekiyorum. Tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine tekrardan üç tane ikili trabzanımı bu şekilde örmüş oldum. Şimdi tığım üstü ipimi doladım. Köşe boşluğuna geçiyorum. Buraya da üç tane ikili trabzanımı örüyorum.
üç tane ikili trabzandan sonra bir tane zincirimi çektim. Tekrardan tığımı ipimi dolayıp buraya tekrardan üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bu köşeyi de tamamladıktan sonra yine araya zincirimizi çekmeden burada yapmış olduğumuz ilk ikili trabzanımızın tepesine kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincirimizi çekiyoruz ve artık burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde ben toplam olarak çantamızın önü için dört adet, arkası için yine dört tane, toplamda sekiz tane motifimizi hazırlamış olduk. Dediğim gibi burada çantayı kendiniz için, büyükler için de hazırlıyorsanız sıra sayısını farklı yapabilirsiniz. Şimdi ben çocuk çantası diye bu şekilde iki sıradan oluşturdum ve kalın ip tercih ettim. Şöyle baktığımızda dokuz santim uzunluğunda motifimizin ölçüsü. Şimdi ben diğer motiflerimi ördüm ve birleştirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde örüp hazırladım. Boyut sizin için küçükse, e, motifin sıra sayısını üç sıra halinde örüp o, o şekilde de yapabilirsiniz yine çocuğunuza. Şimdi ben motiflerimi bu şekilde hazırladıktan sonra yine iplik yardımıyla burayı birleştireceğim motiflerimi. Şimdi nasıl birleştiriyorum hemen göstereceğim. Bu motiflerimi ben, e, mor ipimle birleştirme yapmıştım. Bunu da turuncu ile birleştireceğim. Şimdi turuncu ipimi alıyorum. Şöyle yün iğneme yerleştiriyorum. Daha sonrasında şöyle bir miktar ipimi kesiyorum. Uç kısmından bir tane düğümümü attım. Şöyle motiflerimi klasik birleştirme yapacağım. Köşe noktasından battım. Diğer motifimi de alıyorum. Bunun da tam şuradan köşe noktasına batıyorum. İki motifi bu şekilde sabitlemiş oldum. Şimdi kendimden karşıya olacak şekilde motifimi sıra sonuna kadar birleştiriyorum. Zaten kalın ip kullandığım için çok kısa bir sürede, e, çantamı tamamlamış oldum. Şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim gösterdiğim şekilde. Şimdi burada bir tane alttan motifimi alıyorum. Köşeden bunu şuraya sabitliyorum. Daha sonrasında bir tane de yukarıdan aldım. Bunu da tam köşeden battım, sabitledim. Şöyle ikiye katlıyorum. Bir buradan, bir tane de yukarıdan. Burayı sıra sonuna kadar sabitliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar burayı sabitledim. Arkasını çeviriyorum. Burada şöyle arka tarafında ipimi yürüteceğim kesmeden önce. Şurada ipimi yürütüyorum. Bir tane düğümümü attım sökülme olmaması adına. Şöyle ipimi yürütüyorum.
Şöyle ipimi kestim. Şimdi açık kalan şu iki motifimi de burayı da birleştireceğim. Daha sonrasında bu içte kalan iplerimizi e, temizleriz. Şöyle çevireyim. Şimdi burayı yine aynı şekilde birleştirip tamamlayalım. Şimdi gösterdiğim şekilde motiflerimi birleştirip tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde önünü ve arkasını tamamlamış oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet tatlı oldu. Şimdi çantamızın yan kenar bölümlerini ben bu şekilde örüp hazırladım. Kapak bölümünü birlikte öreceğiz. Zaten bunun da yapılışı inanın çok kolay. Hemen şöyle kısaca göstermek istiyorum. Şöyle ipimi alıyorum. İpimizi parmağımıza doladıktan sonra burada toplam olarak dört tane zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektikten sonra ekstra olarak iki tane daha zincir çekip tığım ipimi dolayıp üçüncü zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tekrar tığım ipimi dolayıp yandaki zincirin içerisine bir tane ikili trabzan, tekrardan yandaki zincirin içerisine bir tane ikili trabzan, son zincirimin içerisine de batıyorum ve bir tane ikili trabzanımı ördüm bu şekilde. İki tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Tığım ipimi dolayıp hemen zincir çektiğim noktanın dibi burası bakın. Buraya batmıyorum. Yanındaki ikili trabzanın tepesine batıyorum ve bu şekilde her gördüğüm ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir de sıra sonuna kadar geldim. Her gördüğüm ikili trabzanın tepesine birer defa battım. Sıra sonunda iki tane zincirimi çekip örgümü çevirdim. Hemen yandaki ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan, yanına geçiyorum bir tane ikili trabzan, yanına geçtim bir tane ikili trabzan şeklinde burada oluşturduğumuz ikili trabzanların tepelerine birer defa batmış oldum. Şimdi ördüğüm parçanın ölçüsünü de şu şekilde alıyorum. Ördükçe şöyle ölçüsüne bakıyorum. Şöyle ayarlamasını yapıyorum. Eğer fazla ördüyseniz burada e, sökme yapabilirsiniz. Eksik örmüşseniz de şöyle uzunca bir ip bırakın. Burada devamını örebilirsiniz. Şimdi bunu da yine dikiş iğne iplik yardımıyla yün iğnesiyle şurada ayırmış olduğum ipten e, çantamın motiflerini birleştirmesini yapacağım. Şöyle ipimi sabitliyorum iğneme. Daha sonrasında şurada motiflerimi alıyorum. Hemen köşe noktasından motifleri birleştirdiğimiz gibi birleştirme yapacağım. Şuradan batıyorum, tam köşeden sabitliyorum. Bir tane buradan batıyorum, bir tane yan kenar bölümünden batıyorum. Bir tane buradan batıyorum, bir tane motiften batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum.
Şimdi bir tane buradan batıyorum. Bir tane yan kenar bölümünden batıp burayı birleştiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar birleştireceğim. Bakın ipim kalın olduğu için burayı iki dal şeklinde değil, sadece arka ilmek dallarından batıyorum. Eğer ince yapıda bir ip kullanıyorsanız iki dal şeklinde batabilirsiniz, iki ilmek. Ama ben burada sadece arka ilmeklere batıyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın komple burayı birleştireceğim yukarıya doğru. Daha sonrasında ipimi orada sabitledikten sonra bu parçamı da alıp yine gösterdiğim şekilde burayı da birleştireceğim. Şimdi gösterdiğim şekilde birleştirmeyi tamamlamış oldum. Bakın yan kenar bölümünü komple birleştirdim bu şekilde ve çok tatlı oldu. Şimdi sıra geldi çantamızın ağız kısmında bir sıra sık iğne öreceğim ve kapak bölümünü örmeye başlayacağım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bir sıra burada sık iğne öreceğim. Bakın köşe noktasına ipimi sabitledim. Yanına geçiyorum bir sık iğne. İlerlerken bu kısa kalan ipimi de iç tarafından yürüteceğim şu şekilde ki daha sonrasında saklamak zorunda kalmayayım. Şöyle her gördüğüm ikili trabzanın tepesine birer defa batıyorum ve sık iğne örüyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bakın her birinin tepesine birer defa batıyorum. Bu birleşim noktasına geldiğimde ise bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne şeklinde burayı komple başladığımız noktaya kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Her birinin tepesine birer defa batarak sık iğne ördüm. Şimdi sıramızı ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine battım, kaydırdım bu şekilde ve burada bir iki tane zincirimi çekiyorum. Şimdi kapak bölümünü öreceğim. Tığımı ipimi doladım. Yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Tığımı ipimi doladım. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi sadece sıra sonuna kadar şu noktaya gelene kadar her birinin tepesine birer defa batıp ikili trabzan örüyorum. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. İkili trabzanlarımı ördüm. Sıra sonunda iki tane zincirimi çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi örgümüzü çevirdikten sonra tığım ipimi doladım. Hemen zincir çektiğimiz noktanın dibine değil yanındaki ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan ördüm. Tığım ipimi doladım. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar yine ikili trabzanların tepelerine birer defa batıp ikili trabzan öreceğiz. Ve bu şekilde kapak bölümünü şöyle istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüp tamamlamış olacağız. Şuraya kadar örüp tamamlayalım.
Gösterdiğim şekilde kapak bölümünde örüp tamamladım. Şöyle sıra sayısı olarak vermek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş sıra boyunca örüp tamamlamış oldum. Şöyle kapatırken de şu kadar görüntü yeterli benim için. Şimdi burada artık ipimi keseceğim ve kapağımızı tamamlamış olduk. Şöyle ipimi kestim. Kısa kalan ipimizi de şöyle içeriye doğru alıyorum. Bu şekilde kapak bölümünü tamamlamış oldum. Şimdi sıra geldi çantamızın askısını örmeye. Ben e, sırt çantası olarak düşündüğüm için e, iki tane askı ayarlayacağım. Yani şu şekilde bir askı ayarlayacağım. Kız çocuğu için ayarladığım e, bir çanta modeli olduğu için e, dört yaşında oğlum var. Oğlumun sırtında deneyerek askısını o şekilde ayarlamayı planlıyorum. Siz de kime örüyorsanız o şekilde askıları kendi ördüğünüz ipe, tığa göre ayarlarsanız daha doğru sonucu elde edersiniz. Ben yine o dediğim gibi oğlumun sırtında deneyeceğim. Şimdi eğer sırt çantası olarak düşünmüyorsanız şöyle yine uzunca bir askı örersiniz. Şöyle çapraz olarak da kullanabilirsiniz. O şekilde de gayet kullanışlı olacaktır. Şimdi çantamı kenara aldım. Burada toplam olarak üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. üç tane zincirimi çektikten sonra şöyle son zincirimi biraz uzun tutuyorum. Yandakinin tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonrasında iki tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Hemen yandaki noktanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Son ikili trabzanın tepesine de bir tane ikili trabzanımı ördüm. İki tane zincirimi çektim, örgümü çeviriyorum. Yandakinin tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Yine iki tane zincir örgümü çevirdim. Yandakinin tepesine bir tane ikili trabzan, yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Şimdi bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar iki tane askımı ayarlayacağım. Yine birlikte çantamıza sabitlemeyi göstereceğim. Şimdi gösterdiğim şekilde askımızı da istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamladım. Şöyle belli bir ölçü vereceğim size. Siz burada kendi kullandığınız ipe kişiye göre de ayarlama yapabilirsiniz. Şöyle baktığımızda toplamda elli iki santim uzunluğunda örüp tamamlamış oldum. Turuncu ipim bittiği için mavi ipimle yapmak durumunda kaldım. Şu kısmında uzunca bir ip ayırdım ve yün iğnemi bu şekilde yerleştirdim. Bir tane askımı ben diktim buraya. Şimdi bunu birlikte dikeceğiz. Şöyle yerleştiriyorum. Bakın kapağı açalım. Şuraya yerleştiriyorum. Şu noktada buraya bir sabitliyorum. Daha sonrasında iç kısmından batıyorum. Bir tane de askıdan batıyorum.
Bunu buraya sabitledim. Bir tane buradan battım. Bir tane de çantadan batıp bunu buraya iyice sabitliyorum. Şimdi askı olduğu için birkaç tur daha dönüp iyice sabitleme yapacağım. Sabitledikten sonra ipimi artık burada kestim. Şimdi aynı şekilde uç kısmını da buraya sabitleyeceğim ve çantamı tamamlamış olacağım. Bunu daha sonrasında sabitlerim. Yine aynı şekilde olduğu için burayı göstermiyorum. Ve bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.